Ee, yeni bir videoyla tekrar beraberiz. Bugün Atakum Mimarsinan e, mahallesindeyim. Ekranlarda gördüğünüz dört katlı binanın dördüncü katında e, iki yüz elli metrekarelik bir dubleks e, satıyorum. Dubleksimiz son kat e, deniz cephesinde. Bulunduğumuz sokak yüz kırk altıncı e, sokak. Samsun, Samsun Sinop yolunun bir sokak üstündeyiz. Yine dubleks daireyi göstermek istiyorum. Bakın arka tarafta kalan dubleks kısmı e, deniz e, manzaramız da var. Burası bankaların bulunduğu sokağın hemen arkasında Fatih Apartmanı olarak e, geçiyor. Binanın girişi, her katta iki dairemiz var. Apartmanın girişine kadar sizleri götürmek istiyorum. Çok da güzel bir girişimiz var. Evet, apartmanın girişi. Asansörümüz var. Toplamı üç kat zaten. dört kat, zemin artı üç kat. Arkadaşlar dubleks dairemizin asansörü ve giriş. Asansörden çıktığımızda soldaki ilk kapımız. Güzel bir girişimiz var. Karşısı evin salonu. Ee, solda üst kata çıkan merdivenimiz var. Hemen sağdaki ilk kapı evin mutfağı ve yatak odası koridorlarına e, gidiyor. Salondan başlıyorum. Geniş bir salonumuz var. beş artı bir bir daire. Evet, şöyle farklı açılardan göstermek istiyorum. Salonda iki tane balkonu açan kapımız var. Bir tanesi bu kapı. Bir tanesi de hemen şu karşıdaki e, kapı. Ve buradan kısmi deniz e, manzaramız mevcut. E, ana yola ikinci bina konumundayız. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Ana yola ikinci bina konumdayız. Denize olan mesafemiz de dördüncü bina konumunda. yüz metre civarı. Ve bu kapıdan evin balkonuna geçiyorum. Balkonlar cam balkon. Uzun bir balkonumuz var.
Şu taraf evin ana sokak girişi ve kapısı. Buradaki balkonumuz. Tekrar evimizin salonu. Tavanları da göstermek istiyorum. Gayet şık. Şimdi holden, evet, şöyle gösterirsek çıkış kapısı ve üst kata giden merdivenlerimiz. Ve şimdi evin mutfağına geçiyorum. Evet, evimizin mutfağı. Yeterli büyüklükte geniş bir mutfağımız var. Her şey yerli yerinde. Ve buradan balkona çıkan yine bir kapımız var. Kombimiz e, burada. Ve bu balkon cam balkon. Buradan da rahatlıkla denizi görebiliyoruz. Denize bir dakika yürüme mesafesindeyiz. Yerleri de göstermek istiyorum. Evet, diğer bir odamız yatak odası. Evet, soldaki kapı evin e, yatak odasının giriş kapısı. Sağdaki şu kapımız da ebeveyn banyosu. Yalnız burası şu anda kiler olarak e, kullanılıyor. Duşakabin altyapısı vesairesi hazır. Yine burada da bir balkonumuz var. Yine cam balkonlu bir balkon. Evde kiracı var arkadaşlar. Ee, yine şuradan da ana yolu görüyoruz. Evimizin banyosu, ana banyo, geniş bir banyomuz var. Bir tarafında e, sağda lavabo, ayna, e, solda klozetimiz ve ortada da duşakabinlerimiz e, mevcut. Diğer bir odamız yine e, yatak odası. Evet, holdeyim. Holden üst kata çıkacağım şimdi. Şöyle çıkış yolunu da göstermek istiyorum. E, şu merdivenler üst kata e, dubleksin çıkış merdivenleri. Şu kapı da evin dış çıkış kapısı. Üst kata çıkıyorum.
Üst kata çıktığımda arkadaşlar, üst kattan da evin girişi var. Bakın şu eşyaların arkasındaki kapı. Şuradaki yatak odası kapısı bura kilitli. Evde kiracı olduğu için ev sahiplerinin eşyaları mevcut burada. Yine odalardan bir tanesi üstte mutfağımız var. Görüyorsunuz. Geniş bir mutfağımız var aslında. Ama aşırı büyük iki tane de buzdolabımız e, olduğu için eşyalar kendini göstermiyor maalesef. kırk metrekare civarı dubleksin terası var. Şöyle göstermek istiyorum. Rüzgarı alan deniz cephesinde terasımız. Şimdi daha iyi görebileceksiniz. Ve burada yine deniz manzaramız mevcut. Akşam üzeri evde güneş var. Yine buradan evin girişini arka sokağa görebiliyoruz. Evet, şu açı belki daha iyi yakaladı. Evin terası. otuz beş kırk metrekarenin üzerinde kullanışlı bir terası var. İyi de rüzgar alıyor, serin yani yazın. Evet, tekrar mutfaktan içeri giriyorum. Evet. Üst katta karşılıklı iki tane odamız var. Yatak odalarından bir tanesi az önceki terası açılan Fransız camlı bir yatak odamız. Çatı katı, evet. Ortada e, banyomuz var. Bu da alt kat gibi geniş bir banyomuz var. Tekrar onun yanında diğer bir e, yatak odamız e, mevcut. Orayı da şöyle göstermek istiyorum. Ve üst kattan şimdi aşağıya çıkışa kadar iniyoruz.
Evet, şu anda da çıkış kapısındayım. Yeni sahiplerine hayırlı olsun.